Oh, e, şey e, ben e, özür dilerim, ne bilmiyordum. Sincaplar kış için yiyecek stokluyorlar Sakar. Ah, eyvallah. Onları bu tarafa getir güçlü. Tamam Şirin Baba. Tamam becerikli. Bu sonuncusu. Tüm ambarlar ağzına kadar dolu. Güzel. Kış için yeteri kadar yiyeceğim var.
Ne oldu kızım, bir sorunun mu var? Canım çok sıkılıyor anne. Git kardeşinle televizyon izle kızım. Şirinler izliyor anne. Ne kadar sıkıcı. Of. Aa, işte benim minişim vardı değil mi?
Benimle kartopu oynar mısın Şirin Baba?
İşte benim minişim, açar mısın?
Hayır Şirine.
Abla. Bu çok güzel, baksana. <laughs> Çok da komik.
Bunu kim attı?
İşte benim minişim daha güzel.
Gerçek.
Merhabalar sevgili seyirciler.
Bu daha güzel değil mi?
İşte benim minişimin seksen dördüncü bölümüne hoş geldiniz.
<laughs> Hayır.
Şimdi birinci yarışmacımızı çağırıyoruz.
Ya dur, ne yapıyorsun? Ya dur, dur, dur. Ya abla. Ya. Ya dur. Dursana ya. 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 Ya bozacaksın. Ya. Ne oluyor burada kızlar? Anne bak şimdi bak anne şey oldu bak, ablam geldi kendisi şöyle yaptı, sonra şey oluyor ya anne bak ben onu şey yaptım tamam mı?
Bak şimdi anne. Ablam geldi sonra benim, e, önce ben izliyordum. Sonra ablam geldi. İşte benim minişimi izlemek istedi. Sonra geldi elimden almaya çalıştı.
Ee, anne o şirinleri izliyordu, şirinler çok sıkıcıydı anne.
Ben de ondan almaya çalıştım.
Anne o şirinler çok sıkıcıydı, şirinler şirinler çok sıkıcıydı.
Ama onun o haklı değil, değil mi? Ben haklıyım. Lütfen anne beni sakla beni, beni, beni.
Anne sonra ben de onun elini almaya çalıştım. Sonra o kendisi beni böyle affettirmeye çalıştı.
Zaten bak ben haklıyım. Yoksa ben başlatmadım, o başlattı. Yoksa neden ben ona böyle şey...
Tamam mı anne? Sonra bak böyle oldu anne. Şşş, susun artık kızım. Önce kimdeydi kumanda? Ben de. O zaman kardeşim Minnoş izleyecek. Ya of anne ya. Belki bana benzeseydin seninle çıkıp dolaşırdım. Hı, bitti. Sen de izle kızım.
Demek ona benzesem benimle gezerdi. Ben de ona benzerim. Hı, çok kolay. İşte benim minişimi açarım ben de.
Kıyafetlerini.
Hı.
Beğenirseniz çok mutlu bir elbise var. Simli ve pulları var.
İşte benim minişimi mi izliyorsun sen?
Çok güzel geniş bir kumaş.
Evet, ne oldu ki?
Simli ve pulları var.
Vay.
Çok güzel geniş bir kumaştan yapıldığını gördük.
Kay, ben de izleyeceğim.
Telefondan yorum yazabilirsiniz altına.
<laughs>
Bir sonraki bölümümüzde izlemeyi unutmayın. Görüşürüz sevgili seyirciler.
Ben cupcake yemeye gidiyorum. Ben cupcake yemeye gidiyorum. Hı? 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 Ben odama gidiyorum. Neyse, ben odama gidiyorum. Hı? Bu oyun çok güzel. Ne yapıyorsun abla? Oyun oynuyorum. Oyun mu? Ben geliyorum. Ben de oyun oynuyorum. Hem de o oyundan. İyi de sen oyunu hiç, o oyunu hiç sevmiyorsun ki. Oynamak istedi bir an canım. Peki. Hı? Ne oldu minnoş? Hiç. Neyse, ben oyundan sıkıldım, gideyim. Hı?
Anne anne. Efendim kızım. Ben ablama benzeyen bir oda alabilir miyim? Bir mobilya yani. E, tabii de neden? Benim tarzım değişti artık. Tamam, ben babanı çağırayım. Şey anne, bu arada Bodrum'da vardır değil mi ablama benzeyen bir oda? Evet evet ablamın odasına benzeyen ama onu <laughs> sevmeyen bir şey var. Mobilya. Tamam, ben onu istiyorum. Nane buraya gelebilir misin biraz? Nane buraya gelebilir misin dedim. Tabii ki de. Ne oldu? Ne oldu? Minnoş yeni bir mobilya istiyor da. Of kızım, bir boya eksikti. Neyse gel gidelim. Hı? Evet geldim baba. Kızım oyuncakların ne olacak? Şey onları çöpe atabilirsin babacığım. Bunlara biz kaç milyon verdik kızım. Neyse sen madem öyle istiyorsun atarız çöpe. Ya baba ben artık büyüdüm. Oyuncakla mı oynayacağım? E, o da doğru tabii ki. Tövbe. Hı, götürelim şunları şöyle. Kızım düşeceksin ya. Bir ton oyuncağım var zaten. Götüreyim. Bunu çöpe atmayacağım. Ablan oynar belki. Boşuna olmasın. Masraf olmasın kızım. Ay niye gelmiyor bunlar? Tamam. Hı. Yatağını şöyle koyalım kızım. Hı. Tamam baba şöyle koy onları. Hı? Tamam. Oldu kızım, bitti. Baba bir de onu sabitler misin? Tabii kızım. Tamam sabitlendi. O ses ne öyle be? Tamam kızım benim işim bitti. Tamam. Dur yastığımı da getireyim. Hop. Kardeşim Minnoş. Efendim ablacığım bak sana çok benzemişim değil mi? Benim tarzım artık senin gibi çok güzel. Teşekkür ederim de. Odama gelebilir misin? Bir seninle konuşmak istiyorum. Tabii abla geleyim.